Bebek, anneyi bekliyoruz. Anne gelecek, video çekeceğiz. Anne nerede Harmony? Anne nerede? Anne geliyor. Video çekeceğiz. Anne gelecek ve video çekeceğiz.
Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Kalbin yarısını tamamlayın. Ne renk olsun kalbimiz? Hadi bakalım, bu sefer yine size bıraktım. Herkes gönlünden geçen kalbini bana bıraksın canlarım. Ben de size şöyle tamamen bir kalbimi gönderdim ve hemen challenge'ımıza başlıyoruz. Daha doğrusu yarım kalmış bir challenge'ı devam ettiriyoruz. Ceylin'e çizdiğim resimleri bildireceğim. Benim yokluğumda onlar bir challenge yapmışlar ve Buse tabii ki. Buse kaç bildi?
yirmi yedi.
Bildi.
Evet.
Benim daha çok bilmem lazım. O zaman ilk etap başlasın. Hemen boyalarımı tanıtıyorum. Bir, kuru boya en sevdiğim, hemen göstereceğim. Play-Doh ve Bubu'nun ürünlerine bayılıyoruz, öyle değil mi arkadaşlar? Gerçekten çok kaliteli. Başka boya kalemi kullanmıyorum diyebilirim ve bu sefer tam on iki renkli, muhteşem güzel renklerden oluşan bir boyama kalemi kullanacağım. İki, yine benim en sevdiğim Play-Doh pastel boyalar. Muhteşem güzel pastel boyalara bayılıyorum. Hele de böyle ilk ben kullanacaksam. Kullanılmışlar birazcık böyle kırılmış oluyor ben benim tarafımdan, çünkü çok hızlı boyuyoruz ya. Ve sulu boya arkadaşlar. Bayılıyorum. Sulu boyalara ayrı bir video hazırlayacağım. Ceylin'le beraber sadece sırf sulu boya challenge yapacağız. Rakip olarak onu seçtim kendime. Buse'yi istemiyorum. Muhteşem güzel jumbo keçeli kalemlerim. Play do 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 do. En güzel renkler.
Ya o nasıl bir boyut?
Rengarenk. Evet.
<laughs> Çok tatlı.
Eyvah, Ceylin'e kaptıracağım galiba. Çünkü bunlar neon renkli arkadaşlarım canım.
Ne?
Evet. Filthy Pen. Ya tabii ki en sevdiğim renk mor. Morla hemen size bir kalp gönderebilir miyim? Şu bu senin kağıdına, kendi kağıdım. Ya minnacık güdük güdük. <laughs> Çok tatlı değiller mi? <gasps> Tombik tombik ama yazılışı ne kadar narin, ne kadar kibar canlarım. Hadi bir tarafta siz olun, bir tarafta ben olayım. Bu siz, bu da ben. Kalbin bir tarafında siz, bir tarafında benim arkadaşlar. Hadi o zaman boyalarımı da hazırladıysam süreye dahil olmasın boyalar. Güya aklımda uyanıklık etmiş oldum.
Şimdi ben onları karıştıracağım. Bir şey söyleyeceksin ve o senin olacak. Hazır mısın?
Tamam, hazırım. Ve ilk etapın konusunu söyle de ben de hazırlanayım.
Kafana göre.
Kafama göre mi?
Evet.
Ay, yirmi yediyi geçersem süper olacak arkadaşlar.
Gözünü kapat.
Kapalı gözümü asla açmam. yirmi yedi.
Bir mi, iki mi, üç mü, dört mü?
Benim için yirmi yedi bile kafidir. Berabere kalalım, challenge uzasın. Yeter ki yirmi yediyi bulayım da. iki Ceylin.
İki mi?
Açtım. Wow! Hiç önemli değil. Hepsini ilk kez ben kullanacağım için yaşasın.
Hayır. O iki.
iki. Nasıl iki?
Evet, sen onu mu istiyordun? Ben arkadaşımıza gösterdim.
E, bir, iki, üç, bir.
Bir, iki. Bir, iki, üç, dört.
Ha dört. Bu da mı var? Ama bu yok dedik ya.
Evet. Var dedik.
Bence sen bir kandırmacılık mı yapıyorsun?
Dört dedin sen seçmeden önce.
İyi tamam canım. Ya ben daha memnun olurum yani.
Evet.
<gasps> Harmony'e bakın. Canım yavrum. Annesi video çekerken o da onu yalnız bırakmıyormuş. Tamam, otur bebeğim. Olabildiğinden daha fazla bir şekilde hazırım. Başlayabilir miyim?
İlk tura bir buçuk dakikam var. Üç, iki, bir. Başla kafana göre. Çorap.
Dudak. Ağız, ekmek. Ekmek mi?
Ekmek, ekmek.
Dedim öyle dudak mı olur?
Evet.
Su, bardak.
Evet.
Su bardağı.
Aa, ne çizeceğim?
Ablam ilk turda yedi bilmişti. Türk bayrağı dört oldu. Basketbol. Hayır, hayır. Tenis.
Tenis.
Voleybol.
Tenis yani bir top, top yani top mu top.
Tamam. Tamam. Kalem.
Allah'ım.
Fare. Ayı.
Evet.
Cık.
Evet.
Ayıcık.
Evet ayıcık. Allah'ım Allah'ım.
Şu an berabersiniz ilk turda ablamla. Bilirsen bu turun kazananı sen olacaksın. Kapı. Sandalye. Evet.
Wow. Galiba süreyi başlatmadın Ceylin.
Başlattım. Masa.
Evet. Vay canına, çok iyi gitmiyor muyum?
Bitti. Söyleyemedim.
Peki neydi?
Kitap, defter.
Evet bildim ya. Bildim, çok iyi başladım arkadaşlar.
Evet.
Enerjiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize sayalım mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
On.
on mu? Vay canına ya, çok iyiyim ya. Teşekkür ederim arkadaşlar sayenizde. Şimdi arkayı çeviriyorum ve evet hazırım. Bunu nasıl?
Söylüyorum. Buzdolabı içi. Yani buzdolabı içinde neler olur yani?
Oo. Of ya, of ya. Of ya.
O ne ya? Şimdi bir şey diyeceğim de o, o olmaz yani.
Evet söyle bakayım.
Karpuz.
Hayır.
Ne o ya? Turşu.
Siyah bir şey var.
Siyah bir şeyler mi var içinde? Üzüm. Ne o ya? Çok. Bezelye. O ne demek ki neydi Allah aşkına?
Zeytin. Kabın içinde zeytin.
Ne? O ne ya? Televizyon oldu.
Dolaptaki şeyleri aklına getirir misin ya?
Öyle dolapta öyle bir şey mi olur? Yoğurt mu? Reçel. Dondurma. Aa dondurma geldik ya. Dondurma o.
Hayır ama.
Allah Allah. Buzdolabı içi bak mutfak.
Peynir kutusu, peynir kutusu, peynir kutusuydu.
Ne? Peynir kutusu mu? Ya kibrit kutusu çizseydin daha iyi anlardım. Muz. Kesin sarı biberdi bana muz diye.
Ama neden renkleriyle uğraşıyorsam ben? Neden renkleriyle uğraşıyorsam ya?
Evet evet.
Şu an çok bir panik oldum ya.
Su mu? Sürahi. Ne o? Bardak? E, tamam sürahi işte. Süt kutusu. Ha süt.
Evet evet. Bir mi oldu da? İki oldu.
Yok iki üç oldu. Karpuz da bildim.
Evet.
beş saniyen kaldı.
Aman Allah'ım, beş saniyede hiçbir şey yapamam.
dört, üç, iki, bir, sıfır.
Çok panik oldum. Her şey var ama nasıl çizeceğim? Bir domates çizeyim bari. Domates bildin mi? Ha. Üç.
Ve ablam domates yapmıştı. Ablamın kaç çizdiğini söylüyorum. altı. Ama sen demin on bilmiştin. üç tane payın vardı.
O üç.
Buradan da üç fark var.
Hala yeşil kalemi senin uğursuzluk getirdi bana.
Eşitlendi. Bu arada süren bir dakika indi. Söylüyorum.
Garden Party.
Gardırop. Giysi dolabı.
Gardırop mu?
İçinde her şey olabilir.
Aa.
Takısı, ayakkabısı, giysisi, eteği, elbisesi, her her şey.
Başladın mı? Süre.
Başla başla başla. dört saniye geçti bile.
Ne zaman başladı?
Elbise. Tulum muydu ne? Atlet.
Evet.
Tişört.
Evet.
Etek. Pantolon. Şort. Kazak. Ceket. Yelek. Hırka.
Allah kahretmesin ya. Gömlek ya. Dövmeli başka ne olabilir ki ya? Ya ne olabilir ki ya? Kazakmış ya. Yelekmiş ya. Yelek dediğin şeyin kolları oluyor mu ya?
Say. Say.
Kolsuz. Kolsuz olması gerekiyor. Bunu nasıl bilemezsin?
Say.
Gömlek ya. Ne güzel.
Say. Bir. Baştaki de var.
O yok. Ona elbise dedin.
Var. E tamam elbise bildim işte.
Ben evet yapmamıştım.
Neydi?
Atlet de aynısıydı.
Evet, bu olmayınca bunu çizdim. Ay ne gerizekalıyım ya. Gerçekten de çok çok yani aklımdan kıt olabilirim arkadaşlar. Bunu kabul ediyorum.
Yani o atlet giymiş yani.
Hazır elbise demiş yani ama hile yok. Ben şimdi direkt atlete odaklanmışım.
Evet.
Atleti belirteceğim diye, ona bildireceğim diye uğraşmışım. Bunu ben saymıyorum.
O nasıl bir atlet ya?
Atlet, Poyraz'ın atleti yani. Direkt yani senin atletin evet.
Poyraz'ın da üst kısmı o kadar uzundu yani.
Poyraz.
Ne sayabilir miyiz? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ablamı söyleyeyim, tahmin et bakayım ablamın.
on bir.
dört.
Wow, süper.
iki öndesin şu anda.
Vay canına, nasıl, nasıl olur ya? Aa, dörtmüş.
Bu tur çok zor. Hazır mısın?
Çok hazırım hem de.
Ablam için de zordu, benim için de zordu anlaması. Hazırsan söylüyorum. Yine bir dakikam var. Slime türleri. Bana resimlerle o slime'ını anladı. O başlattım. O hissiyatı bana yaşatmanı istiyorum. Pufuduk mu, şeffaf mı, e, ne bileyim toplu mu? O, onu yaşat bana. Kap mı o? Kap. Kabın içinde mi ya çizdin gerçekten?
Kabın içinde şu anda. Arkasını görebiliyorsun.
Arkasını <laughs> görebiliyor muyum? Şeffaf.
Evet.
Niye turuncu bir kere?
Ben ne renk yapacağım? Sarı mı yapsaydım? Yani şeffaf yani. O zaman yok. Tamam. Tamam, tekrar anlatıyorum. Ah.
Heh, tamam. Olur da şeffaf.
Clear slime de buna da bunu da sayalım.
Tamam, clear. Hayır, saymıyoruz. Ya süren yirmi beş saniye kaldı.
Aa, nasıl?
Çabuk olur musun?
Ne diyorsun?
Ya kap çizme, direkt slime'ı kendisini çiz.
Nasıl çizeyim slime'ın kendisine?
<laughs>
Nasıl çizeyim <laughs> ya? Bu nasıl bir şey ya?
Ablam çok güzel çizmiş şu anda yani.
<sighs> O nasıl ya? Mümkün değil. Bir tane mi bildin?
Ablam dört bilmişti.
Nasıl çizmiş acaba? Çok merak ettim.
Çizdi, galaksi çizdi, galaksinin renklerini yaptı. Strafor köpük çizdi, nokta nokta rengarenk.
Nasıl çizmiş? Görebilir miyiz? Nasıl çizmiş? Nasıl çizmiş? Görmem lazım. Ya slime benim işim şu.
En alt satır. Evet.
Bu, bu ne ki bunlar? Galaksi bu muymuş?
Galaksi o. En baştaki strafor köpüklü. Yanındaki e, pufuduk slime. Onun yanındakini hatırlamıyorum.
Ben de hatırlamıyorsam kesin hile vardır bunda, kesin vardır.
Ya yok hile falan ya.
Bu ne ki bu? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu.
Bilmiyorum.
Ya böyle bir şey kabul etmiyorum arkadaşlar. Bu nedir ya? Bu nasıl bir şey böyle?
Her halükarda yine de yine de şeyde sen kaybettin bu turda.
Hologram slime ne bu?
Bir bildin yani. Ablam dört ya da üç bildi hani.
Evet ya. Evet ya. Aa,
Ve son tur, hazır mısın?
abo.
Son tur da zor. Yine ablamla aynı şeyler çizeceğini düşünüyorum.
Şu anda ben çok gerideyim değil mi?
Hayır. Bir geridesin şu anda.
Açık kapatmam için.
Hayır. iki. Üç. Üç geridesin.
Oh, oh.
Konsepti söylemeden ablamın kaç yaptığını söylemek istiyorum.
Ah. Söyle.
Altı.
Of.
Yani dokuz bilirsen eşitlik sağlanacak. on bilirsen kazanıyorsun. Bir dakika süre başlıyor. Konsept takı başladı. on tane bilmem lazım anne. on tane. Yüzük, tek taş, kolye. Kaldırma kağıdını, boş ver ya. Kazanmanı istiyorum. O ne ya? Halka. Bilezik halkası. Halka bilezik. Küpe.
Taç. on beş saniye. Anne beş tane bildik daha. Kurdele. Kafa kurdelesi bandana. altı oldu. Toka. yedi mi oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ablam altı bilmişti.
Ama ablam, ablamdan fazla bildirdiğim için yine burada iyiyim.
İyisin ama on bilmen lazım da kazanmak için.
Fena değilim.
Ama skorunu sayar mısın bize? Ablamla toplam yirmi yedi idi. Seninkini sayıyoruz. on üç, on yedi, yirmi dört, yirmi beş.
Of.
Ablam kaçtı?
Uzatmalara gidebilir miyiz? Uzatma.
yirmi yedi.
Bana uzatma hakkı. Annelik hakkımı kullanıyorum.
Uzatma yok.
Annelik hakkımla. Öyle bir şey yok mu?
Yok.
Tamam, o zaman adil olmak lazım arkadaşlar. Ben kaybettim. Challenge'ımızın şuradaki butonuna lütfen en güzel performansı göstereni lütfen bana yazın. Eğer dünkü videoyu izlemediyseniz, bu senin performansını merak ediyorsanız açıklamalar bölümünde linkini bulabilirsiniz canlarım. Heyecanla bekliyorum yorumlarınızı. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın canlarım. Hoşça kalın.